Merhaba, hoş geldin. Ben Melek. Benimle beraber sandviç yapmaya hazır mısın? Hadi o zaman başlayalım. Sandviç ekmeğini ileriye doğru uzat. Ekmeği şöyle bir silkele. Oh! Şimdi sandviçin arasına neler koyalım? Domates koyalım, peynir koyalım. Hazır mısın? Hazırsan kollarını iki yana doğru aç. Yavaşça gövdeni sağ tarafa doğru çevir. Avuç içlerini gökyüzüne kaldır ki birazdan peynir gelecek avuçlarına. Hmm, hissediyor musun o peyniri? Eğer hissediyorsan yavaşça ortaya doğru gel. Kollarını kaldır yukarıya. Ellerinde peynir var. Yavaşça peyniri ileriye doğru uzat. Sandviçin arasına sür. Hmm. Tabii ki ne kaldı geriye? Domates. Domatesi de koymak için kollarını iki yana doğru aç. Bedenini sola doğru çevir. Şimdi o domatesin ağırlığını hissediyor musun ellerinde? Eğer hissediyorsan tekrar ortaya doğru gel. Kollarını kaldır. Orada yukarıda domatesler var. Domatesi ileriye doğru uzat. Domatesi sandviçinin arasına yerleştir. Şimdi sandviçin üst ekmeğini kapatmak için kollarını kaldır şöyle yukarıya. İleriye doğru uza. Yavaşça sandviçine kapan. Hmm, burada bir ısırık alabilirsin. Hmm, çok lezzetli olmuş. Acaba seninki nasıl oldu? Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kal.